Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte e, YouTube'dan başka hesaplara nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın dört bildirim gelmiş. Tamam. Bakın üç tane var. Ve hemen nasıl kurulur? Hemen geçelim. Hemen Brawl fanımıza tıklayalım. Buradan bir sürü var. Bu artı yerine tıklayalım. Bilgiler kontrol ediliyor. Ha. Bir de bak buradan da çok güvenilir olmayabiliyor arkadaşlar. Yani ben çok güvenmiyorum oraya. Yani bakın burası daha bizim için uygun arkadaşlar. Sil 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 sil. Bir dakika oyun. Rüzgarımıza gelelim. Şimdi bakın ana sayfaya tıklayalım. Bakın diyor ki buna tıklayacağız. Burada kanalınız diyor. Kanalınıza tıklayalım. Buradan kanalı özelleştir demesi gerekiyor. Herhangi bir yerde. Burada telefon numarası da soruyor. Şimdi hemen aşağıda arkadaşlar şurada ayarlar kısmı var. Oraya da tıklıyoruz. Ve kanalımıza tıklıyoruz. Gelişmiş ayarlar. Aşağıya indirelim. YouTube hesabı yönet. Burada böyle bizi bir yere yavaşça aktarıyor. Ve bakın kanallarınızı ekleyin veya yönetin diyor. Hemen şuraya tıklayalım. Kanallarınız diyor. Ben üç tane kanal. Bu zaten benim YouTube kanalım. Bunlar da yedek bir şey olur diye. Çalınır falan diye. Şimdi kanal oluşturmamıza tıklayacağız. Burada kanal adı. Ee, burası Rüzgar dört olsun. Kendi ayarlarınızı falan. Şimdi burada şuraya giriyorsunuz. Bakın tam şurada ör demesi gerek. Ör hesabı dolması gerek. Kısa mesaj S M S sesli çağrı diyor. Bence bunu değiştirebilirsiniz ama kısa mesaj S M S daha iyi size göre. Şimdi burada videoyu durduruyorum. Siz telefon numaranızı yazın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana da mesaj geldi. Hemen bakalım. Doğru kodunuz tamam. dokuz sekiz sıfır dokuz sekiz sıfır dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi beş. Devam et. Sonra diyecek ki böyle bir kalan bulunamadı falan diyecek. Siz bunlara hiç bakmayın abi. Bu da böyle. Tamam. Böyle bir kalan yok diyor. Ama şimdi hemen YouTube'a giriyoruz ve Rüzgar dördümüz geliyor arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.